Merhaba çocuklar. İlkokul Sayfam kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle hayat bilgisi dersinden farklı kültürler bir arada konumuzun ikinci videosuyla karşınızdayız. Neler öğreneceğiz çocuklar? Ülkemizde yaşayan farklı kültürel özelliklere sahip insanların yaşam biçimlerini öğreneceğiz çocuklar. Konumuza daha önce giriş yapmıştık. Bugün farklı konular ve farklı hikayelerle birlikte olacağız sizlerle. İkinci konumuzda farklı kültürel özelliklere sahip insanların yaşam biçimlerine ve alışkanlıklarına saygı duymayı öğreneceğiz çocuklar. Gerçekten güzel bir ders olacak çocuklar. Lütfen kanalımıza abone olmadıysanız aşağıdan abone olun çocuklar. Evet, göçmen kuşları hatırladınız mı sevgili çocuklar? Evet, daha önce anlatmıştık değil mi? Peki çocuklar, göçmen kuşlar neden göç ederler? Durduk yere bir yerde yaşarken niçin başka bir yere göç etme ihtiyacı duyarlar çocuklar? Evet, doğru bildi bazıları aranızda. Çünkü iklim koşulları değişir değil mi? Bazı kuşlar sadece sıcakta yaşayabilir. Daha soğuk yerlerden daha sıcak yerlere giderler değil mi? Doğru bilenler oldu aranızda. Aferin sizlere. İnternetten göçmen kuşları araştırabilirsiniz. Havalar soğudu. Bu kuşların yaşamaları için gerekli besinleri azaldı. Bu yüzden göç ediyorlar. Hava onların yaşamalarını devam ettirebilmeleri için çok soğuk. Bu nedenle kuşlar daha sıcak yerlere göç ediyorlar çocuklar. Az önce de söyledim ya size. Havaların koşullarından dolayı mecburen göç ediyorlar. Peki insanlar çocuklar? İnsanlar da göç ederler değil mi? Göç ne demektir çocuklar? Göç, insanların yaşadıkları yerden veya ülkeden bazı nedenlerle başka bir yere veya ülkeye taşınmasına göç denir çocuklar. Bakın resimdeki insanlara, sırtlarında çantaları, valizleri başka bir ülkeye gidiyorlar. Zorunlu koşullardan dolayı göç eder değil mi insanlar? Yoksa bir insan zorunlu kalmasa niye göç etsin değil mi? Ya işiyle ilgilidir, ya ülkesinde mesela savaş çıkmış olabilir değil mi?
İnsan zorunlu olduğu zaman göç eder çocuklar. Zorunluluklardan dolayı yer değiştirmeye sevgili çocuklar göç denir. Peki göç nedenleri? Sağlık. İnsanlar yaşadıkları ülkelerdeki yaygın hastalıklar sebebiyle başka ülkelere göç edebilirler. Değil mi? Mesela yaşadığı yerde salgın bir hastalık olabilir. Değil mi? Oradan çıkması gerekir, uzaklaşması gerekir. Bundan dolayı başka bir ülkeye göç edebilir. Hala günümüzde dahi bu tarz göçleri biz görüyoruz değil mi çocuklar? İkinci göç nedenimiz iş. Ekonomik şartların ve iş imkanlarının kısıtlı olduğu bölgeler vardır. Bu bölgelerde yaşayan insanlar şartların iyi olduğu bölgelere göç ederler ve bence en büyük göç nedenlerinden bir tanesi de bu çocuklar değil mi? İnsanlar iş imkanının, ekonomik imkanların fazla olduğu yerlere maalesef göç ediyorlar. Üçüncü göç nedeni eğitim. İnsanlar daha iyi şartlarda eğitim alabilmek için başka şehirlere veya başka ülkelere göç edebiliyorlar. Şimdi göç için illa ülke değiştirmek gerekmiyor çocuklar. Bazen göç için şehir de değiştirebiliyor insanlar değil mi? Şehirler arası göç diyoruz buna da. Daha iyi okullar, daha iyi yerlerde eğitim almak için çeşitli ülkelere ya da çeşitli şehirlere insanlar göç edebiliyorlar çocuklar. Bakın yine burada da bir zorunluluk var. Zorunlu bir durum var sevgili çocuklar. Farklı nedenlerle ülkemize göç eden birçok insan vardır. Ülkemizde yaşayan insanların farklı kültürlerin bir arada yaşamasına oldukça alışıktır değil mi? Bizim ülkemizde bir sürü milletten insan var çocuklar. Biz bunlara ülke olarak alışığız. Sizin de etrafınızda mutlaka vardır. Mesela Mardin'de farklı kültürel özelliklere sahip insanlar vardır. Bu insanlar çok uzun yıllardır birlikte sevgi bağıyla huzur ve dayanışma içerisinde yaşamaktadırlar çocuklar değil mi? Biz bunun örneğini Mardin şehrimizde, Mardin ilimizde görürüz çocuklar. Burada huzurlu ve mutlu bir şekilde yaşarlar insanlar çocuklar. Ülkemizde yaşayan farklı kültürel özelliklere sahip insanların giyimleri, dilleri, aile yapıları, düşünceleri ve yaşam biçimleri bizim kültürümüzden farklı olabilir. Çünkü onlar başka bir ülkeden geliyor değil mi? Kültürler arasında farklılıklar olması gayet doğaldır. Bu kültürel farklılıklara saygı duymalıyız. Onları olduğu gibi kabullenmeliyiz. Bu dersimizin birinci videosunda da sizlere söylemiştik çocuklar. Onları olduğu gibi kabullenmeliyiz. Onlar çünkü farklı kültürel özelliklere sahip yerlerde büyümüşler değil mi? Farklılıklar kültürel zenginliklerimize de katkıda bulunur.
Farklılıklara saygı göstermek insanlığın vazgeçilmez değerlerinden birisidir. Evet, belki çocuklar onların farklılıkları bizim kültürümüz, bizim ülkemizi zenginleştirecek, bize katkıda bulunacak, bize belki de fayda sağlayacak, değil mi? Gelin birlikte Birkan ve Meryem adlı iki farklı arkadaşımızın yeni sınıflarındaki ilk günlerini inceleyelim. Evet, sizin de mutlaka sınıfınıza gelen farklı kültürlerden gelen arkadaşlarınız vardır. Birkan ve Meryem da bu iki arkadaşınızdan bir tanesi. Bakalım neler yaşamışlar. Birkan bugün yeni okuluna başlayacağı için çok heyecanlıydı. Yeni bir yere taşındıklarından artık farklı bir okula gidecekti. Yeni okulu, arkadaşları, öğretmeni nasıl olacaktı? Çok merak ediyordu. Evet, yeni bir okula gidecekmiş. Yeni bir ülke belki de, yeni sosyal çevre. Bakalım Birkan'ın arkadaşları Birkan'a nasıl davranacaklar? Birkan ailesiyle birlikte okula geldi. Ailesiyle vedalaştı. Öğretmeni Tuğba Hanım Birkan'ı sınıfa tanıttı. Onu Kerem'in yanına oturttu. Evet çocuklar, öğretmeni de gayet misafirperver bir şekilde ne yapmış? Karşılamış, arkadaşlarını tanıtmış. Onu bir tane sıraya bir arkadaşının yanına oturtmuş çocuklar. Teneffüs zili çaldığında Birkan ile Kerem bahçeye çıktılar. Oyun oynayan arkadaşlarının yanına gittiler. Arkadaşları onlara birlikte oynamayı teklif ettiler. Ne güzel çocuklar, bakın. Misafirperver bir şekilde davranmış sınıf arkadaşları onlara, değil mi? Onlarla birlikte oyun oynamayı teklif etmişler. Hep birlikte oynadılar, kaynaştılar, yani birbirlerine yakınlaştılar, daha çok samimi oldular çocuklar. Çok eğlendiler. Günün sonunda Birkan pek çok yeni arkadaş edindi. Belki de bir gün önceki korkularını arkadaşlarının cana yakınlığı ve misafirperverliği sayesinde yenmiş oldu. Hadi çocuklar bir düşünelim. Beyin fırtınası yapalım. Sizce Birkan gün sonunda kendini nasıl hissetmiş olabilir? Bir gün önce korkuları vardı, okula geldi. Okulda belki tahmin ettiğinden farklı bir manzarayla karşılaştı. Arkadaşları, öğretmeni ona çok yakın davrandılar. Hep birlikte oyunlar oynadılar, kaynaştılar. Bence Birkan çok mutlu olmuştur.
İkinci sorumuz, Birkan'ın sınıfa kolaylıkla uyum sağlamasının nedenleri neler olabilir? Bir düşünün bakalım çocuklar, size süre veriyorum. Evet, bildiniz. Arkadaşlarının cana yakınlığı, arkadaşlarının samimiyeti değil mi? Bakın ne kadar güzel bir tablo oluşmuş. Siz de çocuklar Birkan'ın arkadaşları gibi sınıfınıza yeni gelen bir arkadaşınıza iyi ve cana yakın davranın, olur mu? Şimdi de Meryem'in hikayesi. Meryem'in ailesi farklı bir ülkeden Türkiye'ye göç etmişti. Meryem Türkiye'ye gelince yeni bir okula başlamıştı. Ailesi ile birlikte okula geldi. Öğretmeni Meryem'i sınıf arkadaşlarına tanıttı. Evet, öğretmeni de yine çok güzel, cana yakın, güler yüzü bir şekilde yeni öğrencisini karşılamış. Teneffüs zili çaldığında arkadaşları Meryem ile konuşmak istedi. Ama aynı dili konuşamadıkları için anlaşamadılar. Meryem'i oyun oynamaya çağırdılar. Fakat oyunu bilemediği için onlara katılamadı. Evet, dün size açıklamıştık çocuklar. Oyunlar bile farklıdır çocuklar. Farklı kültürlerde, farklı ülkelerde aynı oyunlar olmayabilir. Onlara katılamamış. Bakalım neler yaşamış. Bir sonraki ders müzikti. Öğretmeni ve arkadaşları hep birlikte şarkı söylediler. Meryem şarkıyı bilmediği için onlara eşlik edemedi. Dersler bittiğinde Meryem da diğer öğrenciler gibi evine gitti. Evet çocuklar, yine farklı kültürler, farklı müzik tarzları değil mi? Ondan dolayı anlayamamış. Size bir soru çocuklar. Meryem gün sonunda nasıl hissediyor olabilir? Birkan'dan farklı olarak çocuklar başka bir ülkeden gelmiş. Başka bir ülkenin dilini bilmiyor çocuklar. Oyunlarını bilmiyor, şarkılarını bilmiyor. Arkadaşları ona cana yakın davranıyor ama Meryem dil bilmediği için biraz zorluk çekmiş olabilir değil mi? Birkan ile Meryem'in sınıfa uyum süreleri aynı mıdır? Hayır çocuklar, değil mi? Aynı değildir. Çünkü Meryem dil bilmiyor çocuklar. Yabancı bir ülkeden gelmiş. Birkan öyle değil. Dil biliyor ve arkadaşlarıyla anlaşabiliyor.
Farklı ise nedeni nedir? Evet, demin söyledik çocuklar. Tamamıyla çocuklar dil bilmemesinden kaynaklı. Dil bilmediği için bu zorlukları yaşamış olabilir çocuklar. Evet, gerçekten de yabancı ülkeden gelen insanlara daha fazla yardımcı olmalıyız çocuklar. Öncelikle dilimizi öğrenmeleri gerekiyor ki bizlere daha fazla uyum sağlasın. Biz de onlara yardımcı olarak çocuklar bu zorlukları bir an önce aşmasını sağlayabiliriz. Sınıfınızda da farklı kültürel özelliklere sahip arkadaşlarınız var mı? İlla ki vardır çocuklar. Dedik ya, bizim ülkemiz bu tür durumlara çok alışık. Yüzyıllardır sadece Türkiye'de değil, bizden önceki Osmanlı Devleti'nde bile değil mi? Yüzlerce milletten kişiler yaşıyormuş. Vardır mutlaka. Meryem sizin sınıfınızda olsaydı sınıf ortamına uyum sağlaması için neler yapardınız? Bu soruyu size bırakıyorum çocuklar. Düşünün bakalım. Evet, şimdi etkinlik zamanı. Burada bir takım kelimeler görüyoruz. Türkçe çocuklar, konuştuğumuz dil, konuştuğumuz lisan, kültürlerden ve giyimleri kelimeleri var. Bu kelimeleri birazdan cümleler gelecek çocuklar. O cümlelerde uygun boşluklara yerleştireceğiz. İlk cümlemiz. Sınıfımızda dilimizi bilmeyen arkadaşlarımız bizden öğrenebilir. Nokta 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 öğrenebilir. Nokta noktalı yere yukarıdaki 3 kelimeden hangisini koyarsak anlamlı olur çocuklar. Bir düşünün bakalım. İkinci cümle geliyor. Ülkemize göç eden kişilerin nokta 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 farklı olabilir. Neleri farklı olabilir çocuklar? Yukarıdaki yine 3 kelimeden uygun olanı düşünün bakalım. Üçüncü cümlemiz ülkemize farklı insanlar yaşamaktadır nokta nokta. Evet, ilk cümlemizin cevabı Türkçe olacak çocuklar. Sınıfımızda dilimizi bilmeyen arkadaşlarımız bizden Türkçe öğrenebilir. Uygun olan o değil mi? Diğer kelimeleri koyduğumuzda anlam bozuluyor çocuklar. Şimdi diğer kelimeleri düşünelim. Hemen ikisinin de cevabı gelecek. Ülkemize göç eden kişilerin neleri farklı olabilir çocuklar? Giyimleri farklı olabilir çocuklar. Ülkemizde yine aynı şekilde farklı kültürlerden insanlar yaşamaktadır. Yani farklı kültürden dediğimiz şey çocuklar, yani başka ülkeden gelenek, görenek, oyunları, yemekleri, yaşam tarzları değil mi? Farklı olan kültürlerden dediğimiz şey bu çocuklar.
Yine bir etkinliğimiz var çocuklar. Kelimelerimiz göç, yardım ve misafirperver. Göçü biliyorsunuz, bir yerden başka bir yere taşınmak, yerleşmek. Misafirperver neydi çocuklar? Yabancı insanlara cana yakın ve yardımsever davrananlara misafirperver denir çocuklar. İlk kelimem, ilk cümlemiz ülkemize göç eden zor durumda olan insanlara ne yapmalıyız çocuklar? Ülkemize göç eden zor durumda olan insanlara nokta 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 etmeliyiz. Ne gelecek buraya çocuklar? Evet, zor durumda olan insanlara sevgili çocuklar yardım etmeliyiz değil mi? Ülkemize gelen, dışarıdan gelen insanlara yardım etmeliyiz ki sevgili çocuklar, onlar da bu yaşadıkları zorluklardan daha çabuk kurtulsunlar. İkinci cümlemiz, ülkemize aileleriyle göç eden çocuklarla aynı sınıfta olabiliriz değil mi? Aynı sınıfta olabiliriz. Sonuçta onlar da çocuk, sizler gibi çocuklar. Başka bir yerden gelmiş olabilirler. Bu onların bir suçu ya da onların daha kötü durumda olmasına sebep olmasın. Onlarla aynı sınıfta olabiliriz. Eşit şartlarda olabiliriz. Türk milleti misafirperverdir. Gerçekten de öyledir çocuklar. Dünyadaki diğer insanlara sorsanız, gitseniz başka ülkelere Türk milletinin en önemli özelliği ne diye sorsanız, Türkler çok misafirperver, çok cana yakın ve çok yardımsever diyeceklerdir çocuklar. Buna emin olun. Peki çocuklar, ülkemize göç etmiş insanlara karşı nasıl davranmalıyız çocuklar? Evet, onlara demin de söyledik ya, yardımsever olmalıyız. Onların çeşitli zorlukları aşması için elimizden ne gelirse çocuklar yapmalıyız mutlaka. Ülkemize göç etmiş insanlara nasıl davranmalıyız? Onlarla konuşmamalıyız. Misafirperver davranmalıyız. Oyunlarımızı almamalıyız. Bunu demin söyledik çocuklar. Tabii ki onlarla konuşmalıyız. Oyunlarımızı almalıyız. Onlara çocuklar misafirperver davranmalıyız değil mi? Yani evlerimizi almalıyız. Yardımsever olmalıyız. Eksikleri veyahut da ihtiyaçları olan bir şey var ise çocuklar, o ihtiyaçlarını gidermek için elimizden ne gelirse sonuna kadar yapmalıyız çocuklar. Neler öğrendik çocuklar? Dersimiz burada sona erdi. Ülkemizde yaşayan farklı kültürel insanların yaşam biçimlerini öğrendik. Farklı kültürel özelliklere sahip insanların yaşam biçimlerine yine aynı şekilde saygı duymak gerektiğini öğrendik sevgili çocuklar, değil mi? Evet çocuklar, dersimiz burada sona erdi. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Sizlerden bir ricamız var. Lütfen aşağıdaki kanalımıza abone ol butonundan kanalımıza abone olun. Kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye edin. Anne ve babalarınızdan kanalımızdaki videoları paylaşmasını isteyin çocuklar. Bu sayede sesimiz daha çok kişiye, daha çok arkadaşınıza duyurulacaktır. Ve şurada gördüğünüz çocuklar sosyal medya hesaplarımızdan da bizleri takip edin. Sizleri çok seviyoruz. İlkokul sayfama hoş geldiniz. İlkokul sayfamda neler mi var? Haydi o zaman öğrenelim. Animasyonlu harika dersler var. Çok seveceksiniz. Çok seveceğin çizgi filmli dersler var. Matematik hiç bu kadar kolay olmamıştı. Konuları senin anlayacağın şekilde anlatıyoruz. Sonrasında interaktif testlerle kalıcı öğrenmeyi sağlıyoruz. İlkokul sayfamda hem eğlenecek hem öğreneceksin. Masallar dinleyecek, farklı dünyalara hep birlikte yelken açacağız. O zaman bekleme. Abone ol butonuna tıklayarak abone ol. Videolarımızı beğen, paylaş. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.
Lütfen kanalımıza abone olarak bizleri destekleyiniz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederiz.